Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün internette bildiğiniz gibi son zamanlarda bazı siteler yasaklanmaya başlandı. İşte bunun çözümünü göstereceğim. Yani internete yurt dışından bağlanmanın çözümünü göstereceğim. Gerçekten herkesin yapabileceği mükemmel, çok kolay bir sistem. Şimdi Google'ımız açık. Arama çubuğuna zen mate yazıyoruz. Zen mate. Zen mate Security Privacy and Block her ne boksa. Evet. Şimdi buna tıkladık. Bakın. Zen mate işte yasaklı sitelere girin. IP'nizi gizleyin. İnternette güvenle gezin. Sevdiklerinize kolayca ulaşın. Gizliliklerinizi koruyun falan yazıyor. Şimdi buna şuradan Chrome ekleye basıyoruz. Ekle diyoruz. Evet, bakın. Bir indirme söz konusu oldu. Evet. Bakın. Şimdi buraya geldik. Zenmate'i activate diyoruz. Ha. Tamam. Şimdi güvendesiniz diyor. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu size kanıtlayalım. Bakın şimdi. Bakın. Burada Zenmate'in girdiği ülkeler. Yani Zenmate'in kullandığımız IP'ler. Şunlar premium. Şimdi lokasyonlar bunlar. Şimdi önce lokasyonumuzu kapatalım. Şimdi normal bildiğiniz gibi Türkiye'deyim şu an. Şimdi lokasyonumuzu açıyoruz. Lokasyonumuzu seçiyoruz. Almanya'yı seçelim. Bakın şimdi. What is my ip adress? Bakın şimdi. Farkında mısınız? Nereye gösteriyor? Bakın Almanya'yı gösteriyor. Şimdi bakın. Bunu Romanya yapalım. Bakın şimdi yalnız Romanya'yı göstermiyor. Dubai'yi gösteriyor ama neden böyle bilmiyorum. Herhalde bu hata gibi bir şey. Hong Kong'a bakalım şimdi. What is my ip address? Başka bir siteden bakalım hatta. Bakın gördünüz mü? Farklı bir IP gösteriyor. Hatta başka bir siteden daha bakalım. Bakın Hong Kong. Host location Hong Kong. Şimdi bunu Amerika yapalım.
Bakın United States. Menaces. İşte çok güzel bir sistem. Bakın hostname'imiz hatta zen mate olarak gösteriyor. Gerçekten çok güzel bir sistem. Fakat şunu söylemeliyim. Bu sistem internetinizin çok az bir derecede yavaşlamasına sebep oluyor. İşte bu film izlerken olur ve benzeri. O durumlarda zen mate'i normal kapatabilirsiniz. Buradan. Yavaşladığını hissederseniz. Yavaşlamadıysa sıkıntı yok. Yani internetiniz zaten iyiyse yavaşlamaz. Yavaşlamadıysa işte kullanırsınız. Çok iyi bir sistem. Kesinlikle herkes kullanmalı. Türkiye'de yasaklanan sitelere de çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar izlediğiniz için gönülden teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.